Arkadaşlar, hepinize selam. Bu dersimizde dizileri öğreneceğiz. Array kullanımını öğreneceğiz. Biraz anlaması zor bir konu gibi gelmişti bana ilk başta ben öğrenirken. Ama o kadar zor değilmiş. Nasıl olduğunu hep beraber görelim. Şimdi öncelikle ne yapıyorduk? Buradan gelip yeni basit program tamam diyorduk. Kodumuza yaklaşıyorduk. Üst tarafı siliyorduk. Buraya bir var atıyorduk. Geliyorduk buraya bir readln atıyorduk. Ondan sonra yukarıya gelip bir clear screen atıyorduk. Arayı boşluk bırakıyorduk. Clear screen atadığımız için temiz olsun diye uses CRT kütüphanesini çağırıyorduk. Şimdi array'i tanımlayalım. Array nedir? Array bir sandık gibidir. Babaannenizin çeyiz sandığı gibi düşünün. Ortalıkta bulduğunuz böyle bir komşu geleceği zaman, bir misafir geleceği zaman bütün elinizde ne bulduysanız o sıkıştırdığınız çekyatın altı gibidir. O koltukların altı gibidir. Ne yapacağız şimdi? Ne demek bu? Şimdi array'de de böyle. Sığdığı müddetçe eleman sayısını ona göre belirleriz. Sığdığı müddetçe istediğiniz kadar veriyi, istediğiniz kadar bilgiyi, istediğiniz kadar genellikle sayıdır. Sayıyı bunun içine koyabiliriz. Nasıl tanımlıyoruz? Genellikle büyük harf olur. Yine var'ın altına tanımlanır. Buradan geldik. Array dedik. Köşeli parantezi açtık. 1 ile 100 arasında, 1000 arasında of integer dedik. Şimdi bu ne demek? 100 tane veriyi saklayabilecek bir sandık. 100 tane veriyi tutabilecek bir sandık. Bize 100 tane veriye gerek yok. 10 tane veri kafi. 5 tane isteyeceğiz zaten. Ondan dolayı 10 tane kafi gelir. Peki ne yapıyoruz? Hani normalde burada var'ın altına atadığımız bir değeri, mesela bir integer değerini. Diyelim ki A büyük A olduğu için burada farklı bir değer kullanalım. B diyelim ve C diyelim. C demeyelim, I diyelim. I işimize yarayacak çünkü birazdan. Bunları integer olarak yine atasam. Sonra gelsem. Burada kayıt amaçlı. Hani bir write oluşturup Burada girdiğimiz değerin yanına burada bir readln oluşturduğumuzda gelip buraya hangisine kaydetmek istiyorsak B ise B idi, A ise A idi. Hangisine kaydetmek istiyorsak gelip buraya ekliyorduk ya. Şimdi bu array'de kaydedebilmek için ne yapacağız? Geleceğiz buraya bir A koyacağız. Bir de köşeli parantez, bir de i koyacağız. Kayıt sistemimiz bu. Şimdi ben bunu değiştiriyorum. Buraya i virgül inci sayı nedir yazacağım. Çünkü birazdan kullanacağım. Bu aynen kalsın. Şimdi diyelim ki buraya write kaç değer girilsin. Readln B diyorum. Tamam mı? Şimdi bu yapmak istediğimiz uygulamadaki amaç ne? Bu yapmak istediğimiz uygulamadaki amaç bizden birkaç değer istesin. Bu değerlerin arasındaki en büyüğü ve en küçüğü bize tekrar göstersin. 5 tane değer verelim, 10 tane değer verelim. En fazla verebileceğimiz değer yukarıda atadığımız array'in aralığından kaynaklı 10 tane. Yazalım buraya. Şimdi şu kadar sayı istesin videomuzda. Nasıl o sayıyı her seferinde bize sorduruyorduk? Burada for döngüsünü kullanarak o sayıyı sorduruyorduk. For i 1'den başlar. I 1 to b do begin end'i aşağı alalım. Begin end. Şu end'i buradan keselim. Buraya yapıştıralım. Geldik buraya. 1 to b, 1 to b do begin. Bu şu an böyle çalışması lazım. Kaç değer girilsin? 5 değer girilsin. Birinci sayı nedir? 6. İkinci sayı nedir? 7. Üçüncü sayı nedir? 8. Dördüncü sayı nedir? 9. Beşinci sayı nedir? 4. Değerleri bizden istedi mi? Kaydedip kaydetmediğini şu an için bilmiyoruz. Girilen elemanların bize geri döndürülmesi amacıyla bir kod yazsak. Bakalım. Write ln diyelim.
Girilen sayılar diyelim. Sonra for i 1 to n, n değil b do yazalım. Write içine yukarıdaki kayıt sistemindeki array'in adı, i virgül ve aralarında birer de boşluk olması için tırnak içinde boşluk. Kaç değer girirsin? 5 değer. Birincisi 1, ikincisi 2, üçüncüsü 3, dördüncüsü 4, beşincisi 5. Sayılar 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde geldi. Peki şimdi bunların ortalamasını, en büyüğünü ve en küçüğünü bulabilmek için ne yapacağız? Integer değerinin yanına ortalamayı bulmak için toplamı buldurmam gerekiyor. En büyük için max, en küçük için de min olarak yazdıracağım. Sonra geleceğim. Diyeceğim ki toplam iki nokta üst üste eşittir 1. Hani bunu yazdırıyoruz. Biliyorsunuz artık. Alta geldim. Diyeceğim ki max A'daki değil, A'daki i değeri min A'daki i değeri. Bunları yazdırmam lazım. Sonra ne yapıyorduk? Bu değerlerin hepsini birbirine toplama yaptırmak için yine bir for döngüsü kuruyorduk. For i 1 to b do begin. Begin'i yine alta alalım. Bu begin'in bir end'i olsun. Begin end yapıyorduk. Burada ne diyorduk? Toplam iki nokta üst üste eşittir. Toplam artı A'daki i değeri.
Toplamı bulduk. Peki sonrasında benim en büyüğü ve en küçüğü bulma şeklim neydi? Hani eğer if A'daki i küçüktürse min'den, bunu paranteze almam lazım. Çünkü if değeri parantez, if then buna bir begin end atayalım. Min eşittir A'daki i sayısı. Aynısını aldım. CTRL C dedim. CTRL V dedim. Bunu max olarak değiştirdim. Aynısını buraya da yapıyorum. Bunu yazdık. Şimdi geldik bu if'lerin içini karıştırmadan readl'nin hemen üst tarafındaki satıra. Buraya dedik ki write en büyük değer max, satırı kopyaladık. En küçük değer min. Ve şunu da yazalım. Ortalama değer toplam bölü B. Çalıştırıyorum. Kaç değer girilsin? 4 değer girilsin. Birinci sayı 2, ikinci sayı 4, üçüncü sayı 6, 8. Girilen sayılar: en büyük değer 8, en küçük değer 2, ortalama değer 5.25. Şimdi ortalama değer yine gördüğünüz gibi uzunca bir şey olmuş. Ne yapıyorduk burada? 0, 2 yapıyorduk. Bir de bunlar alt alta yazılmamış. Biz bunları alt alta yazsın istiyoruz.
Bunları da alt alta yazsın. Ha, yok, bunu alt alta yazmasın. Şurada bir alt alta daha yazmasını istediğimiz bir şey var. Neredeydi? Girilen sayılar. Tamam. Bunu da alt alta yazsın. Bunu da alt alta yazsın. F9'da çalıştıralım. 4 değer girilsin. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. En büyük değer 8. En küçük değer 2. Ortalama değer 5,25. Bu kadar. Array de bu.
Arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki ders görüşmek üzere.